Şimdi ne buldun?
Baba.
Araba mı buldun? Ne yapıyorsun orada Eymen? Ne yapıyorsun? Ne buldun?
Baba.
Bir römork buldun öyle mi? Römork mu buldun? Bu nedir?
Baba.
Araba mı? Yok lan, bunun motoru yok Eymen. Bunun motoru yok. Evet. Evet. Bunun motoru yok Eymen.
Baba.
Bu araba değil ki. Bu araba değil.
Baba.
Hayır.
Baba. Ah.
Ha, motor geçti. Motor mu geçti?
Baba.
Evet. Eymen bunun direksiyonu yok Eymen. Baktın mı bunun kornası yok. Düt düt etmiyor Eymen. Evet. Bu bip bip yapıyor mu Eymen?
Bibi.
Bip bip yapıyor mu? Ne yapıyorsun orada Eymen? Ne yapıyorsun?
Na.
Efendim?
Baba. Baba. Baba.
Eymen arı mı var? Arı var. Kaç Eymen. Arı var kaç. Kaç, arı var. Arı var kaç. Eymen ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, arı var. Arı arı. Evet.
Hayır.
Ne var? Ne var? Ne buldun sen?
Kakak.
Teker mi o?
Akaka.
Atakan mı? Lan ne Atakan'ı?
Ay. Baba. Baba.